Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugünkü kırk hadis e, derslerinden yirminci hadis olan imanın şubeleri konusundaki hadis-i şerifi ele alacağız inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle rivayet ettiklerini buyurmuşlardır. İman yetmiş küsür şubedir ve haya da imandan bir şubedir buyurmuştur Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Muhterem dinleyiciler, bu hadis-i şerifin izahında imanın aslı kalp ile tasdik ve dil ile ikrardır denilmiştir. İmanın kemali ise ameli salihaya devam etmek ve masiyetlerden, yani boş olan şeylerden içtinab ederek ahlakı Muhammedi ile ahlaklanmak demektir. Bedrettin Ayni bu hadisi şerifi şerh ederken şöyle bir açıklamada bulunmuşlardır. İmanın itikada ait otuz, dilin amellerine ait yedi ve azaların amellerine ait kırk olmak üzere tamamının yetmiş yedi şube olduğunu izah etmektedir. İmam-ı Azam Efendimiz, Hanefi mezhebinin imamı ve mezhepteki imamımız, imanın esaslarını şöyle ifade eder. Tevhidin aslı ve itikatta sağlam dayanak, mükellefin söylemesi farz olan şey şudur. Hepimizin de amentü esasları olarak bildiğimiz bu sözü her müminin söyleyip tasdik etmesi gerektiğini bildirmişlerdir. O halde nedir bir müminin söylemesi gereken bu şartlar? Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, öldükten sonra dirilmeye, kadere, hayır ve şerrin Allah'tan olduğuna inandım demektir. Böylece inanan herkes mümindir. Ancak değerli müminler, Bu imanını salih amel ile kuvvetlendirip kemale erdirmesi de gerekir. Sürekli masiyet işleyen, isyan ve tuğyan içinde bulunan, hayır adına hiçbir güzel amel işlemeyen bir kişi hafazan Allah, yani Allah korusun, zamanla imanını zayi etme gibi bir tehlikeyle karşı karşıya kalabilir. İman bir nurdur, bir ışıktır. Ameli saliha ise bu nur ve ışığı muhafaza eden bir fanus mesabesindedir. Hadiste geçen haya imandandır ifadesinden maksatın haya imanın kemalinden demektir. Evet, haya imanın hakikatinden değil, kemalindendir. Bir şeyin kemalinin bulunmaması o şeyin yokluğunu gerektirmez. Burada şunu açıklayalım. Kemalindendir demesi imanın amellere yansıması anlamındadır. İnsanlar imana sahip olurlar ama haya olarak, amel olarak bu imanın gereğini yapmazlarsa imanları vardır ama ahlaki anlamda eksik olduklarını gösterir. Haya utanmak, ar namus manalarına gelir. Dine, ahlaka aykırı bir işten dolayı kalbin darlanması ve sıkıntılanması da demektir. İbn Salah, haya kötülüklerden ve hukukta kusurdan men eden bir huydur der. Cüneyd-i Bağdadi de Allah'ın nimetlerini ve kulluk babında yapılan kusurları görerek bunların arasında meydana gelen hale haya denir demektedir. Haya müminin zinetidir. Haya gevşeklik ile başına buyrukluk ortasında Muhammedi bir ahlaktır. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem perdesinin arkasındaki bakire kızdan daha utangaçtı. Hoşlanmadığı bir şey gördüğü vakit o hali yüzünden anlardık buyurmuşlardır.
Hayanın ifratı gevşeklik, tefriti ise başına buyruk olmaktır. Gevşeklik çirkindir. Çünkü kulluk vazifesini ihmale ve terke ve birçok hayırlı işleri yapmamaya da sebep olur. Başına buyruk olup itaatten çıkarak nefis ve hevaya uymanın kötülüğü ise aşikardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hayanın hepsi hayırdır buyurmuşlardır Müslim'deki bir hadis-i şerifte. Demek oluyor ki imanı taklitten tahkike ve kemale erdirmek her mümin için bir vecibedir. Kemale ermiş müminlerin vasıfları ise Kur'an ve sünnette şöyle anlatılıyor. Geliniz şimdi Yüce Rabbimizin Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerde iman ve iman sahibi müminlerin özellikleri nelerdir onlara bakalım. Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda imanlarını artıran ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Onlar namazlarını dosdoğru kılan ve kendilerine rızık olarak verdiğimizden Allah yolunda harcayan kimselerdir. İşte onlar gerçek müminlerdir. Onlar için Rableri katında dereceler, bağışlanma ve tükenmez bir rızık vardır buyuruyor Yüce Rabbimiz Enfal suresindeki ayetlerinde. Gerçek müminler kurtuluşa ermişlerdir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler. Onlar ki boş ve yararsız şeylerden yüz çevirirler. Onlar ki zekat vazifelerini yerlerine getirirler. Ve onlar ki iffetlerini korurlar buyuruyor Müminun suresindeki ayetlerde. Yine onlar ki emanetlerine ve akitlerine riayet ederler ve onlar ki namazlarına devam ederler. Müminun suresinde yine bu ayet-i kerimeler. İman edip ameli salih işleyenlere gelince onlar halkın en hayırlısıdır buyuruyor Yüce Rabbimiz Beyyine suresinde. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anhuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir.
Bir kulda beş haslet bulunmadıkça imanını kemale erdirmiş olmaz. Pekala, bu beş haslet neymiş? Geliniz bunlara bakalım. Bir, Allah'a tevekkül. Tevekkül aziz dinleyicilerimiz, üzerimize düşen vazifeleri Allah'ın emri, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine göre yapmamız gerekenleri yaptıktan sonra artık Ya Rabbi sana havale ediyorum. Ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası senin takdirindedir demek. Allah'a tevfizi umur. Bütün işlerimizi Allah'a havale etmek. Tek yönetici, bu konudaki tek hakim ve hükümdar olan Allah'ı bilmektedir bütün işlerimizde. Allah'ın emrine teslimiyet. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarına riayet etmektir. Nefsimize göre, dünyadaki durumumuza göre tavır değil. Rabbimiz bir emiri ne buyurdu ise biz ona iman eden, inanan bir mümin olarak teslim oldum ya Rabbi diyebilmektir. Allah'ın kazasına rıza. Aslında kader diyoruz. Allahu Teala'nın takdir ettiği bazı hususlar vardır ki insan aklıyla bunu çözemeyebilir. Nerede öleceğimiz, nasıl bir rızık kazanacağımız, hangi yaşta öleceğimiz gibi durumlar Allah'ın takdirindedir. Bu konularda Rabbimizden gelen takdir anlayışına, kaza ve kader anlayışına teslim olmak da müminde iman adına bulunması gereken özelliklerdendir. Beşinci haslet ise Allah'ın imtihanına sabır. Aziz müminler, aziz dinleyiciler, bu da bizim için önemli bir haslettir. İnsanlar başlarına gelen sıkıntılarda, biz bunu aslında imtihan diyoruz, sabır etmesi gereken durumda isyan edebiliyor. Allah korusun. İsyan insanı günaha, günah da Allah'tan uzaklaşmaya ve imanın tehlikeye girmesi ne kadar götürebilir.
Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek de imandan ve imanın kemalindendir. Nitekim Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Bir kimse Allah için sever, Allah için buğz eder, Allah için verir ve Allah için men ederse imanını kemale erdirmiş olur. Bu da önemli aziz dinleyiciler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de böyle değil miydi hayatında? Kendi şahsına yapılan bir durumda affeder, ona anlayış gösterirdi. Ama Allah için imani bir konu olduğu zaman tavrını net bir şekilde ortaya koyar. Hatta rivayetlerde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem din adına, iman adına hoşlanmayan bir durum olduğunda iki kaşının arasındaki damarının da kabardığını söyler efendi, sahabe efendilerimiz. Tavrımız bu kadar net olmalıdır. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğunu rivayet etmişlerdir. Benden önce Allah'ın hiçbir ümmete gönderdiği bir peygamber yoktur ki o peygamberin ümmetlerinden havarileri ve sünnetlerine tabi olan, emrine uyan ashabı olmasın. Kıssa şu ki sonra onların ardından yapmadıklarını söyleyen ve emrolunmadıkları işleri yapan bir takım kötü nesiller meydana çıkar. İşte kim bunlara karşı eli ile mücadele ederse o mümindir. Kim de onlara karşı diliyle mücadele ederse yine o da mümindir. Ama bunun ötesinde imandan bir hardal tanesi de yoktur. Yine bu hadis-i şerifi okuduğumuzda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yine buyurmuş olduğu başka bir hadis-i şerif, hepimizin bildiği, kim bir kötülük görürse onu eliyle, buna gücü yetmezse diliyle, buna da gücü yetmezse kalbiyle en azından buğz etmesi gerekir ki iman en alt derecesi de budur buyurmuşlardır.
Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle rivayet ettiğini bildirmiştir Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin. Siz iman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Ben size bir şey göstereyim mi? Onu yaparsanız sevişirsiniz. Aranızda selamı yayın buyurmuşlardır. Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte. Evet aziz dinleyicilerimiz, iman ve imanın müminlerdeki yansımalarına baktık. Bu hadis-i şeriften bir mümin olarak, bir Müslüman olarak almamız gereken bazı ibretler vardır. En büyük ibret, imanın amel ile birlikte olduğunda kemale erdiği ve salih amel ile imanın Allah katında makbul olduğunu anlıyoruz. Yine imanın hayatımızdaki yansıması ahlaki davranışlarımızda da göstermemiz gerekiyor. Hem ibadet hayatında hem de sosyal hayatta imanın üzerimizdeki yansıması eğer hayatımıza hakim olursa bir mümin olarak hem huzurlu oluruz hem manevi anlamda Allah'a karşı da görevlerimizi yerine getirmiş oluruz. Yine bu hadis-i şerifte anlatılan imanın üzerimizdeki, hayatımızdaki yansımasındaki tavrımızın aşırılıktan ya da gevşeklikten uzak olması gerektiğini bildirmektedir. Aşırılık da insanı sıkıntıya sokar ama gevşe, gevşeklik de neme lazımcılık. Aman canım bu da neymiş? Bu da olmayı verse ne olur? Şöyle olsa ne olur gibi durumlarda Allah'ın emrine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine uymayan davranışlardan biz müminler uzak durmamız gerekir. Nefsimize, heva ve hevesimize göre değil, Allah'ın emrine, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin iman konusunda bizlere nasıl örneklik gösterdiyse hayatımızı ona göre şekillendirmemiz gerekir. Yeri gelmişken şunu da hatırlatmakta fayda var aziz müminler. İman dedik ya, iman bir bütünlük arz eder.
Ben imanın şartlarından işte beş tanesine, dört tanesine inanırım ama işte son bir ikisine inanmam derse insan iman dairesinden çıkar. Ya da iman da insanlar ayrım yapamazlar. Böyle bir hakkımız da yok. Ben Kur'an-ı Kerim'in falan falan emir ve yasakla ilgili olan özellikle ayetlerine inanırım ama işte namaz ayetine inanırım ama faizle olan ayette ben pek işte kalbime yatmıyor. Bu bana farklı geliyor derse insan ne yapmış olur? Allah'ın ayetini inkar etmiş olduğundan dolayı iman dairesinden çıkar. Alimlerimiz imanı tafsili ve icmali olarak ikiye ayırmışlar genel olarak. Allah'ın emirlerine hepsine birden inanmaya icmali iman diyoruz. Yani Kur'an-ı Kerim'de altı bin altı yüz altmış altı ayet var diyoruz. Bunların hepsine inandığımızda icmali bir iman. Bu ayetlerin her birine, her bir hükümlerine ayrı ayrı inanmaya da tafsili iman diyoruz. Aziz dinleyicilerimiz, iman Allah'ın bize vermiş olduğu en büyük nimettir. Biz mümin olarak ya da gerçek anlamda mümin olabilmemiz için imanımızı salih amel ile taçlandırmamız gerekir. Hepimizin bildiği o salih amellerin başında başta namaz ibadetimiz, yine İslam'ın beş şartı olarak bildiğimiz diğer şartlar gelmektedir gücümüze göre. Ama ben inandım diyerek sadece benim kalbim temiz anlayışı da yanlıştır. Çünkü Rabbimiz iman ettik demekle kimsenin kurtuluverebileceğini mi zannediyorsunuz buyurmaktadır. Yani iman ettim, gerisine karışmam demek mümin olan bir kimseye uygun değildir. Yüce Rabbimiz imanımızı sağlam eylesin, kavi eylesin, güçlü eylesin. İmanımızı salih ameller ile daha da güçlü, kuvvetli kılsın. İmanımızı salih ameller ile süsleyebilenlerden olmayı nasip eylesin. Rabbim bizleri ve nesillerimizi iman, İslam, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine sabit kadem eylesin inşallah. Amin, amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.